Merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün Battlefield 3 oynuyoruz. Yanımda kimse yok, tekim. İlk video. Böyle bir metro gibi yerde. Metro zaten. Metro gibi değil. Kapışıyoruz işte böyle. Biz şu an atak yapıyormuşuz. Devam edelim hemen. Bildiğiniz üzere Battlefield 3 Origin'de bedava olmuştu. Ben ama Origin'den bedavaya şey yapmadım. Ama yani parayla aldım tabii ki de, az para yani böyle. Bir bayramda falan almıştım. O yüzden hani böyle beleşçi demeyin lütfen. Oyunun grafikleri güzel yani bana göre. Sırayla çekeceğim oyunları söyleyeyim size. Battlefield 3, Minecraft, korku haritaları falan, Hunger Games, Call of Duty Ghost, ondan sonra Assassin's Creed Black Flag, belki çekerim onu. Ondan sonra ne çekebilirim başka? Outlast, Whistleblower ya da bir olabilir. Bu kadar söyleyeceklerim. Şimdi oyun oynayalım. İlk önce ben taramalı aldım bir tane. Öteki diğer silahlar tek tek vuruyor. Şimdi size silahları tanıtayım hani eğer bilmeyenler için. Şimdi burada hani taramalılar var, pompalı var falan filan böyle burada. Ondan sonra burada tabancalar var ikinci şeyde. Her zaman zaten Counter'da da öyle. Bu medic kit can veriyor arkadaşınıza. Bunlar boş burada. Bu repair tool, yani tamir etme, bozuk arabayı ya da tekne, jet gibi şeyler. Burada M4A1 var. Pompalı var burada. Burada da tabancalar var. Burada bozuka var. İki tane. Burada 3 tane mermi olan şey. Bu mermi veriyor. Yere atıyorsunuz bunu. Mermi alıyorsunuz yerden. Burada tabancalar var gene bildiğiniz üzere. Sonra burada da silahlar var. Pompalı falan. Burada da sniper var. Sniperlar. İşte. Ondan sonra burada da tabanca var. Burada da boş bunlar. Burada da radyo var. Şimdi ben bunu alacağım.
Evet, devam ediyoruz. Şu an kısık sesle konuşabilirim çünkü evde birileri var. Zor video çektim şu an. Şu an işte saldıracağız. Şu A'lan B. Şu B'lere atak yapacağız. Bunlar işte kırmızılar da defans yapacak, yani Ruslar. İşte böyle shift'le koşabiliyorsunuz veya SD kontrol. Nişan alırken basılı tutmanız lazım. Yani oyun böyle. Ondan sonra takım arkadaşınıza can verebilirsiniz. Kurşun, mermi falan. Tamir edebiliyorsunuz bir şeyi. Öldüremedik. Gerçi hani ben oyunda pro falan filan değilim. Ben yani normal oynarım. Yani işte Counter'da ne öğrendiysem burada da onu yapıyorum. Yani gerçekten yani oyunda birinci olmak çok zor, güç. Ha bak biz öldük ya. Şerefsiz bomba attı. Şimdi ne alsam acaba? Bir şey almayayım. Bu ne işe yarıyor? Ha, bu da bozuk. Ay. Minecraft'ta korku haritaları, Adventure Map ya da Hunger Games ağırlıklı video çekeceğim. Survival, modlu survival. Yani kanalın güzel olacağını düşünüyorum. Şu anlık tek çekiyorum videoyu. Çünkü arkadaş şu an bilgisayar yeni geldi. Ondan sonra işte Skype'ı daha kurmadığım için iki tane kill aldım. Ama duvardan vurdum neredeyse yani. Neyse bir şey olmaz. Güzel mi yapmış yani, ben beğendim şahsen.
Evet şimdi. Oyunda online'a girerken internetten giriyorsunuz yani. İnternetten premium almanız lazım online girmek için. Sonra oradan Quick Match'e tıklarsınız. Ondan sonra Battlefield 3 alt tarafta açılacaktır. Simgesine tıklarsınız, açılır. Ve oyunu oynarsınız. Gene öldüm ya. Oyun zor birazcık. Single player şu anlık düşünmüyorum. Burada da bayağı bir kişi varmış maşallah. Salak gibi nereye attım ya ben. Bir sürü bomba atılıyor. Bence buradan kaçmayalım. Dışarıda da adamlar var çünkü. Ya en iyi yol bence bu. Bozuka. Evet şimdilik az konuşuyorum. Ya da çok konuşuyorum bilmiyorum. Ölmediler mi ya? Şu bozukayı değiştireyim abi. Çok hiç anlamadım ya bozukayı. Öldürdüm. Alacağız herhalde bu oyunu da. Öldük ya. Şu işe bak. Yaşattılar. Ya bu neden böyle almıyor? Of. Tamam aldık bunu da. Sorun yok. Bombayı atalım kaç. Oyunda hani yani adamları nereden vurdukları hani hiç gözükmüyor neredeyse ya. Yani nereden vurduklarını göremiyorsunuz. Ama yani ölünce gösteriyorlar.
Ne oldu böyle ya? Oyun bozuldu lan. Oyun bozuldu herhalde, bilmiyorum. Kusura bakmayın yani. Ölünce düzeliyor herhalde. Heh, tamam, düzeldi. Evet, az önceki hata için kusura bakmayın. Yani ilk videom, lütfen affedin yani, ikinci videolara, ikinci, üçüncü video daha güzel olur inşallah. Dışarı çıktık. Evet, bunu alacağım herhalde. Ah, tamam, patladı. Şu B kaldı tek. Onu da alırım herhalde. İşte buradan çıkmam lazım. Ya üf, öldüm, neyse. Ha. Oyuna alışmak da zor aslında. Prolar da var oyunda. Oyunu kazanınca size rütbeniz falan artabiliyor. Puanlarınız. Puanınız arttıkça da rütbeniz de artıyor. Şu an ben ikinci rütbedeyim. Ve bitti herhalde. Az sonra patlayacak. Ve patladı. Patladı, patlayacak. Patlamadı. Hayret.
En iyisi hep beraber gitmek yani. LoL de çekebilirim belki. Haberiniz olsun. Sessiz konuştuğumun nedeni evde birileri var. Kusura bakmayın o yüzden. Evet, pusalım. Tamamdır. Temiz şu anda. Patlayacak şimdi. Ben bozuk attı. Evet, tamamdır. İşte bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoya kadar görüşünceye kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.